Kıymetli Hagem takipçileri, Bir Soru Bir Cevap programına hoş geldiniz. Sorumuz şu şekilde. Gusül abdesti aldıktan sonra tekrardan namaz abdesti almaya ihtiyaç var mıdır? Cevaben şöyle diyebiliriz. Gusül abdesti de içerdiğinden ayrıca namaz abdesti almaya ihtiyaç yoktur. Hazreti Ayşe validemiz Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gusül aldıktan sonra tekrardan namaz abdesti almadığını rivayet etmiştir. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh de hangi abdest gusülden daha umumidir ki diyerekten gusülden sonra namaz abdestine ihtiyaç olmadığını belirtmiştir. Kalın sağlıcakla.